Evet dostlar, 23 Temmuz Çarşamba. Bugün Alanya Elikesik'teyiz. Mustafa Uslu beyefendinin bahçesindeyiz. Beyefendinin bahçesinde hem kök çürüklüğü, kök çürüklüğü derken artık ağaçlar bu şekilde kurumuş haldeydi. 9 Temmuz'da yaptığımız uygulamalar neticesinde ağaçlarımız yeniden kendine geldi. Bu şekilde. Bu şekilde kurumuş ağaçları patlattık. Bir tık daha iyi olan ağaçlar vardı. Bunlarda da çok ciddi problem vardı. Alt yapraklarından zaten görüyorsunuz. Ve şu anda yeni sürgünler. Bu şekilde. Diğer bir problemli bir ağacımıza geçelim. Zaten aşikar problem gözüküyor. Ve yeni atımlar. Ağaç her tarafından patlamış vaziyette. Şöyle. Herkese kolaylıklar dilerim.